Kabine toplantısı sonrasında açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ramazan ayının ilk iki haftasında biraz daha sıkılaştırmaya gidiyoruz. Kısmi kapanmaya geçiyoruz. Bu iki haftalık dönemde iyileşmez olmazsa daha sert tedbirler almamız gerekecek, dedi. İşte on üç maddede kabine toplantısında alınan koronavirüs tedbirleri. bir Ramazan ayının ilk iki haftasında biraz daha sıkılaştırmaya gidiyoruz. Kısmi kapanmaya geçiyoruz. Bu iki haftalık dönemde iyileşmez olmazsa daha sert tedbirler almamız gerekecek. İki hafta içi sokağa çıkma sınırlamasının saatleri akşam on dokuz sıfır sıfır ve sabah beş olarak güncellenmiştir. üç Sokağa çıkma saatlerinde zorunlu haller dışında şehirler arası seyahatlere izin verilmeyecektir. dört ila sekiz ve on ikinci sınıflar ile okul öncesi eğitim kurumları dışındaki tüm kademeler uzaktan eğitimle faaliyetlerini sürdürecektir. beş ila altmış beş yaş üstü ve on sekiz yaş altının şehir içi toplu taşıma araçlarını kullanma sınırlamasını yeniden getiriyoruz. altı Kamuda saat on altı sıfır sıfırda bitecek şekilde dönüşümlü ve esnek mesai yeniden yaygınlaştırılacak. Kamuda, hamileler ve kronik hastalığı olanlar ile on yaş altı çocuğu bulunan kadın personel idari izinli sayılacak. yedi Okul öncesi ile sekiz ve on iki sınıflar haricinde diğer sınıflar uzaktan eğitime geçecek. sekiz Yeme içme hizmeti veren kafe, kıraathane, lokal, çay bahçesi, spor salonu, benzeri mekanlar faaliyetlerine bayram sonuna kadar ara verecek. dokuz Lokanta ve benzeri işletmeler Ramazan boyunca sadece belirlenen saatlerde paket ve gel al hizmetiyle çalışmalarını yürütecektir. on Düğün, nişan, kına, nikah, genel kurul ve toplantılar ile kapalı alanlarda yapılan etkinliklerin tamamı bayram sonrasına kadar ertelendi. on bir Konaklama tesisleri ile evlerde toplu iftar ve benzeri organizasyonlar gerçekleştirilemeyecek. on iki Oteller, sadece kendi müşterileriyle sınırlandırılmış şekilde hizmet verebilecek, sahte rezervasyon ve benzeri hilelere göz yumulmayacak. on üç Kısmi kapanma uygulama, yarın akşam saati itibarıyla başlayacaktır.